Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bu yayınımızda sizlerle birlikte doları inceleyeceğiz. Dolarda bizler için önemli kritik seviyelere burada değineceğiz. Dolarda elinizdeki dolarınızı almaya çalışacak. Evet, çalışacaklar. Bununla ilgili bir başlık attık ve bu başlığın ne anlama geldiğini de bu video içerisinde sizlerle birlikte anlatmaya çalışacağım. Neden elinizdeki doları almaya çalışacaklar? Bunun da sebepleriyle birlikte bu video içerisinde teknik analiz yöntemini kullanaraktan dolar kurunu burada sizlerle birlikte yorumlamaya çalışacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmamış tüm dostlarımızı da kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Evet sevgili dostlarım, cari açık tarafına baktığımız zaman cari açık aylıkta 7-8 milyar dolar civarlarına varan bir cari açık vermekteyiz. Maalesef ki bu durum bizlerin dolara olan ihtiyacını daha da fazla arttırmakta. Fed'in almış olduğu özellikle de faiz arttırma yönündeki kararlar neticesinde de gelişmekte olan ülkelerden dolar çıkışları, yani döviz çıkışları da bizlerin dolara erişimimizi daha da zorlaştırdığı bir duruma giriyoruz. Merkez Bankası rezervlerine gene baktığımız zaman eksi 50-60 milyar dolar civarında bir Merkez Bankası swaplar düşüldüğü zaman Merkez Bankası tarafında bir eksi rezerv durumunu da sizlerle birlikte maalesef ki takip ediyoruz. Ayrıca TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon verileri mevcut. Mayıs ayı itibariyle gene Mayıs ayı içerisinde Haziran'da açıklanan enflasyon verileri, TÜİK'in açıkladığı enflasyon verileriyle de %73,50 civarında bir enflasyon oranıyla karşı karşıyayız. Yani 3 haneli rakamlara doğru enflasyonda yukarı gidiş bizi bekliyor gibi görülmekte. Çünkü Haziran ayı itibariyle doğalgaza, elektriğe, enerji maliyetlerine tekrardan zamlar geldi. Bunların yansıması tekrardan üretim tarafına olacağından dolayı zam oranlarıyla birlikte enflasyon oranlarında da yine tekrardan yukarı yönlü hareket beklentimiz mevcut. Ödenmesi gereken bir dış borç 2022 yılı içerisinde 180 milyar dolarlar civarına dayanmış bir dış borç oranı da unutulmaması gereken alanlar arasında. Evet, elimizdeki dolarları niçin almaya çalışacaklar? Sevgili dostlarım, dış borç ödemeleri için piyasaların dolara ihtiyacı olacak. Hükümet tarafının, Merkez Bankası'nın gene dolara ihtiyacı olacak. Çünkü rezervlere baktığımız zaman rezervler bu paraları ödemeye maalesef ki yetecek durumda değil bugün itibariyle. O yüzden cari açık bunlar dış borç ödemesi olarak yansıyacak.
Özel sektörün ödemesi gereken dış borç miktarı içinde piyasadan toplaması gereken bir dolar miktarı olacağından dolayı maalesef ki piyasalar artık sizlerin elinde bulunan dolarları bir türlü çekmeye çalışacaklar. Bunun için bir süper bono mu çıkartırlar? Artık gündemde olan bir süper bono var biliyorsunuz. Bu süper bono olayıyla birlikte sizin de elinizdeki dolarları bozdurmanızı sağlayabilirler. Onun için uyanık olmanız gereken bir hafta. Dışarıdan ülkemize bir döviz akışı olmaması, turizmden beklenen bir döviz akış oranının ancak cari açık miktarıyla hemen hemen dengelenmesi gereken bir miktar. O da belirlediğimiz hedeflere ulaşabilirsek bu miktar tutturabiliriz. Bu miktarı tutturamadığımız müddette gene sizin elinizde olan dolarlara maalesef ki ticari alanda iş yapanların sizin elinizde tuttuğunuz, Merkez Bankamızın ayrıyetten sizin elinizde tuttuğunuz dolarlara ihtiyacı olacaktır. Bunun için de sizlere güzel bir fırsat sunmaları lazım ki sizler bu elinizdeki dolarlarınızı bozdurabilirsiniz. Şu an itibariyle baktığımız zaman IMF ile herhangi bir anlaşmaya yanaşmayan hükümet kanadımız mevcut. Onun içindir ki CDS puanlarımızın da yüksek olmasından kaynaklı olaraktan arkadaşlar dışarıdan dış borç bulma olasılığımız da bizlere oldukça maliyetli ve külfet getirici krediler olacağından dolayı bu tarafa da pek yanaşılacağını zannetmiyorum. O yüzdendir sizlerin elindeki olan dolarlara hem Merkez Bankası'nın hem de hükümet kanadının ihtiyacı olacaktır. Sizlerin dolarlarınızı bozdurmamanız durumunda önümüzdeki seçim sürecinde hükümet iyice zora gideceğinden dolayı bu süper bono, ortaya atılan süper bono olayı oldukça yakın gibi gözükmekte. Peki bu süper bono olayı piyasalarda çıkartılırsa, bu söylenti gerçek olursa dolar tarafında bizler aşağı yönlü bir hareket bekleyebilir miyiz? Evet sevgili dostlarım, böyle bir süper bono çıkması durumunda tabii ki herkes bu miktarlardan dolarını bozmak isteyip %70, %80 getirisi olan bir süper bono tarafına geçmek isteyecektir ve bu şekilde döviz tarafında bir çözülme sağlanabilecektir diye düşünmekteyim. Fakat bunun riskleri arasında özellikle borsa tarafında düşüşler görebiliriz. Çünkü borsa tarafındaki yatırımcılar da bu süper bono tarafından faydalanmak isteyecektir. Tabii bir süper bonoyu çıkardığınız zaman bankada özellikle parasını tutan birçok yatırımcı var. Bunlar da bundan faydalanabilmek için süper bono tarafına geçmek isteyecek. Böylece bankalardaki de likidite akışı da zora girmiş olacaktır. Yani kısa vadede bu süper bono iş yapar gibi gözükse de uzun vadede ülkeye maalesef ki faydasından çok zararı dokunacak bir enstrüman. Fakat son çare hiçbir şey kalmaması durumunda seçim kurtarabilmek amacıyla bu yönden bir bono çıkarma olayına girişilebilir. Bizler o yüzden sizlerle birlikte uyanık olacağız ve dolar kurunda gene grafik üzerinde baktığımız zaman da 16.38 seviyesinin çok önemli bir destek konumunda durduğunu unutmayacağız. Çünkü 16.8-38 bizler için aylık bazda kapanışın geldiği ve artık aylık bazda bir destek konumunda olan bölge durumunda olduğu için 16.38 önemli bir bölge olarak takip edeceğimiz seviye. Yani 16.38 seviyesinin altında bizler bir kapanış görmediğimiz sürece kanal aralığımız dolar kurunda hala da 16.78 civarına doğru giden bir dolar kurunu birlikte takipte kalırız. Bu süper bono çıkmadığı sürece de dolar kurunda aşağıya yönlü iğnelemeler kamu bankaları tarafından satışlarla veya arka kapıdan gelecek satışlarla birlikte aşağı doğru yönleniyor. Gene bu 16.38 destek bölgesini sizlere ilk ben vermiştim. Enflasyon verilerinin açıklandığı gün 16.38'e bir iğneleme hareketi geldiğini de izledik ve buradan tekrardan yukarı yönlü alımlar gerçekleşmiş durumda. Merkez Bankası tarafına baktığımız zaman da 16.50 seviyelerinde bir Merkez Bankası tekrardan bir baraj oluşturduğu da görülüyor. 16.50 civarı gerçekten burada dolar kurunda bir bayrak oluşumu, tekrardan bir direk oluşumu şeklinde de göze batmakta. Ve bu direk boyu yukarıda 16.50 seviyesini yukarıya yönlü kırması bizlere dolar kurunda tekrardan zirve seviyelerinin gelebileceğinin işaret noktası olacağından dolayı Merkez Bankası da bu 16 lira 50 kuruş seviyesine marjını koymuş gözükmekte sevgili dostlarım. Önümüzdeki günlerde enflasyon tarafında, meyve sebze tarafında üretimden kaynaklı olaraktan bir miktar stabil bir durum yaşayabiliriz. Ama dediğim gibi turizmden gelecek 3-4 ay içerisindeki bir gelir bizi anca bu 16 ile 16.50 bantları arasında stabil bir hareket şeklinde tutabilir. Ama şirketlerin özellikle piyasadan dolar çekmek isteyeceği ve bunların çekeceği dış borç ödemesi için dolar miktarı da dolarda yukarı yönlü hareketleri tekrardan tetikleyecektir. Bir kur şokunu tekrardan yaşayabileceğimiz bir alan 16 lira 50 kuruş seviyesi üzerinde bir kapanış yaşamamız durumunda dolar kurunda tekrardan yukarı yönlü zirve seviyelerinin test edilmesine de sebebiyet vereceğinden dolayı 16 lira 50 kuruş teknik olarak bizlerin yukarı yönlü hareketin devamı için takipte kalmamız gereken bir seviye. Kısada doları takip eden arkadaşlarımız için 16.28 seviyesi hala bizler için önemli bir destek seviyesi. 16.28 desteği gene günlük kapanışlarda takibimizde olacak. Burası bir 16.28 seviyesi altında günlük kapanış olması durumunda aşağı yönlü hareketler tekrardan bizleri 15 lira 50 kuruş civarına doğru aşağı yönlü hareketi getirebilir. Sizlerle birlikte 16.28 bölgesinden geçen destek bizlerin ana hedef destek bölgesi olarak görülmekte ve dikkatli bir şekilde takip edilmesi gereken alan olarak da izlenebilir. Fakat dediğim gibi aylıkta da bir 16.38 destek bölgesi var ve aylık kapanışın bu destek bölgesi üzerinde geldiği de unutulmamalı. Aylıktaki kapanışlar güçlü kapanışlardır. 16.40 seviyesinden aylık kapanış görmemiz bizleri yukarıda hala da 16.78 hedefine doğru gitmek isteyen bir dolar kuru olduğu inancını da unutturmamalı sevgili dostlarım. Piyasaları sıkı takipte kalacağız. Elimizdeki dolarları belli bir seviye veya belli bir açıklama, süper bono gibi bir açıklama gelmediği sürece dikkatli bir şekilde destek direnç noktaları şeklinde takipte kalmamız yeterli olacaktır. Çıkacak bir haber, bir bono haberinden etkilenmemek için de stop noktalarımızı güzel seviyelere koyar isek bizler bu düşüşlerden etkilenmemiş olur. Yüksekten dolar çıkıp bizlerin de bono tarafına geçmemiz durumunda ise arkadaşlar karlılık oranlarımızı oldukça yüksek seviyelere, enflasyon oranından kendimizi ezdirmeyecek seviyelere kadar çekebileceğimizi de unutmamakta fayda var sevgili dostlarım. Evet, sizlerle birlikte piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. Gün içerisinde video sayılarımızı arttırmayı düşünüyorum. Bunu başarabilir isem sizlere daha yakın günlük kapanışlarla birlikte videolar yapacağım. O yüzden beni takipte kalmanız sizler için de iyi olacaktır. Zirvelere yakın bölgelerdeyiz çünkü. Bu bölgelerden dönüşleri daha rahat bir şekilde yakalayabilir. Alttan alım fırsatlarını da tekrardan sizlerle birlikte bulabiliriz diye düşünmekteyim. Evet sevgili dostlarım, dolarla ilgili bir video yaptık. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın sevgili dostlarım.